Diyeceksiniz. Galatasaray taraftarı tabii ki çok fazla bekledi. Singo transferini çok fazla bekledi. E, stoper takviyesini bekledi. Sağ bek takviyesini bekledi ve artık şunu net olarak söyleyebiliriz. Galatasaray'ın yeni stoperi, yeni sağ beki Wilfried Singo şu an İstanbul'da. Oyuncu geldi. Biraz oyuncuyu konuşacağız, değerlendireceğiz. Galatasaray için nasıl bir oyuncu, nasıl bir performans sergiler? Bu kısmı tabii ki sizlerle konuşacağız. Daha önceki yayınımızda, bu son canlı yayınımızda diyeyim. Son canlı yayınımızda zaten bir kapak vardı. Bizleri takip edenler aslında gördüler. Singo'nun, hatta Singo ve Ederson bitiyor diye bir kapak kullanmıştık, başlık kullanmıştık. Orada da dediklerimiz çıktı. Rakamlar ne? Bunları konuşacağız. Galatasaray gerçekten önemli bir bütçe ayırdı ve çok ama çok önemli bir e, oyuncuyu kadrosuna kattı. Monaco'dan oyuncunun uçağı şu an e, İstanbul'a geldi. Uçağın tekeri asfalta değdi. Atatürk Havalimanı'na indi oyuncu. E, oyuncunun tabii ki Galatasaray formalı e, fotoğraflarını da zaten sizlerle canlı yayın içerisinde paylaşacağız. Hareketli bir gece yaşanıyor Galatasaray adına. E, Galatasaraylıları tebrik ediyorum. Çünkü neden? E, çünkü Galatasaray gerçekten e, adım adım ilerledi. Taraftarı sabırsızlandı. Transferde geç kaldı mı? Bunu burada söylememiz gerekiyor. Evet, Galatasaray transferde geç kaldı ama hiçbir şey için geç değil. Galatasaray lige iyi başladı. Avrupa Lig, Avrupa için, Şampiyonlar Ligi için iki Eylül'e kadar Avrupa kadrosunu bildirmek durumunda Galatasaray. Muhtemel rakipleri konuşacağız. Daha önceki yayınlarımızda izlediyseniz eğer Şampiyonlar Ligi kurası da çekeceğiz bu yayında. Cumartesi günü Galatasaray Rizespor'la karşılaşacak. Wilfried Singo, Galatasaray'ın yeni transferi Wilfried Singo da orada olacak. Stadyumdan maçı izleyecek ve sözleşmeye de imzayı atacak. Galatasaray'a hayırlı olsun. Bu transfer noktalandı. Oyuncuya otuz milyon euroluk bir ödeme yapacak Galatasaray. beş milyon euro da bonusu yer alacak. Ee, son yayınımda, son canlı yayınımda yine ifade etmiştim. Oyuncu daha önce Galatasaray'ı istemiyordu ama ardından yeşil ışık yakmıştı Galatasaray'a. Yeşil ışık yaktıktan sonra da Galatasaray bu transferi noktaladı, bitirdi. Galatasaraylı yetkililer, Galatasaraylı yöneticiler Dursun Özbek bugün itibarıyla Fransa Monaco'da. Artık yapılacak olan şey şu: Şampiyonlar Ligi kurası. Galatasaray yarın kurasını çekecek. Yarın çekiliyor bu arada kura. Kaçta diye soracak olursanız hemen paylaşmış olayım. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kurası saat on dokuzda çekilecek. Galatasaray'ın rakipleri belli olacak. sekiz mücadeleye çıkacak. dördü içeride, dördü dışarıda. Peki iki Eylül'e kadar Galatasaray'ın transferleri bitmiş olacak mı? Sabredin, bekleyin diyorum. Cuma gününe kadar, hatta ve hatta sosyal medyadan beni takip edenler varsa şu görüşü paylaşmıştım ben sosyal medyada. Ee, Galatasaray, Galatasaray e, bu hafta üç transferi, en az üç transferi bitirecek demiştim. Biri bitti. Singo İstanbul'a geldi. Oyuncu hayırlı olsun. Sözleşmeyi imza atacak yarın. E, Kap zaten gelmişti. Görüşmelere başlanmıştı. Artık şunu net olarak söyleyebiliriz. Stoper sağ bek takvimi, e, stoper ve sağ bekte oynayacak oyuncu gelmiş oldu. Bunun dışında gelecek olan isimse tabii ki kaleci transferi. Galatasaray yoğun bir çaba harcadı. Neden? Manchester City zorluk çıkardı bonservis konusunda. Galatasaray'da peyderpey indirmeye çalıştı bu bonservis bedelini. Bakalım Ederson konusu da ben bitecek diyorum. E, görüşmeler hala devam ediyor, çalışmalar hala devam ediyor. Bu transferin az bir noktada son bir süreçte kaldığını, son bir evrede kaldığını buradan söylemiş olayım. Tabii ki Singo konusunu önceden sizlerle paylaşmıştık. Rakamları konuşmuştuk. Yeşil ışık yakacağını zaten sizlerle paylaşmıştık, konuşmuştuk. Sizlerden şu an isteğim şu: bu videoya destekte bulunun lütfen ve beğeni gönderin. Beğenilerinizi, süper chatlerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden çok ama çok teşekkürler. Bugün e, canlı yayın beğeni rekorunu kıracağımızı da düşünüyorum ben. Kaç diyecekseniz rakam, rakam yüz seksen beş. yüz seksen beş beğeniyi de bu rekoru da kıracağımızı düşünüyorum. Galatasaray'ın bir transferinin gerçekleştirdiği gecede Wilfried Singo İstanbul'da. Oyuncu iki binli. Hemen başlayalım. Oyuncu iki binli. Oyuncunun bu arada ben hemen kontrol ediyorum bir taraftan da uçak şu an geldi, park pozisyonuna geçmiş durumda. Hatta daha in, uçak inmiş şu an. Hatta paylaşacağım sizlerle. Şöyle gösterelim. Uçak inmiş arkadaşlar. Şöyle paylaşalım. Uçak inmiş arkadaşlar. Park pozisyonunda Wilfried Singo'nun uçağı İstanbul'a geldi. E, uçak şu an park pozisyonunda. E, Abdullah Kavukçu'nun uçağıyla gelmiş oldu İstanbul'a. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Birazdan uçaktan inecek ve Galatasaray formasını giyecek Wilfried Singo, Galatasaray'ın Monaco'dan transferi takviyesi. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Bunu da konuşacağız tabii ki. Daha önce neler yaptı, hangi takımlarda oynadı, e, sayıları, istatistikleri neler, bunları da değerlendireceğiz. E, bunu da paylaşmış olalım. Bir de deniliyor ki sosyal medyada, ya uçağın içinde bir kişi daha olur mu? Şu an için öyle bir şey yok. Galatasaray her uçak kaldırdığında şu söyleniyor. Ya işte uçakta bir kişi daha olabilir. Bir heyecan daha oluşturma, bir etkileşim. Ben sanmıyorum. Uçaktan ikinci bir kişinin ineceğini düşünmüyorum, sanmıyorum. Ama Böyle bir şey ihtimali var. E, söylüyorlar daha doğrusu. Benim bilgim değil, onu paylaşayım. Benim bilgim değil. Böyle bir e, iddia var. Sanmıyorum. Dediğim gibi böyle bir ihtimal olacağını e, söyleyelim size. Şimdi arkadaşlar Galatasaray'ın bu takviyesi, Singo takviyesi nasıl bir performans sergileyecek? Galatasaray'a uyumu nasıl olacak? Oyuncuyu zaten konuşacağız sizlerle. Bu arada İstanbul'da şu an inmiş uçak ve e, kapılar açılacak az sonra. Wilfried Singo İstanbul'a adım atacak arkadaşlar. Fil dişili oyuncu. Drogba'yla da görüşmüş. Drogba'yla da e, konuşmuş. bir doksan boyundaki bir stoperden bahsediyoruz arkadaşlar. Galatasaray'ın bir doksan boyundaki bir başka stoperi. Hem sol stoperde hem sağ stoperde hem sağ bekte oynuyor. Bugün sosyal medyada Galatasaray çok önemli bir stoper takviyesi yaptı dedim ben. Altına çok fazla yorum gelmiş. Ya bu oyuncu sağ bek, bu oyuncu sağ bek, niye böyle diyorsunuz diye. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Galatasaray öyle bir stoper takviyesi yaptı ki rahatlıkla sağ bekte de oynayabilen, sol stoperde de oynayabilen, sağ stoperde de oynayabilecek bir oyuncu aldı. Okan Hoca bu oyuncuyu çok ama çok fazla istiyordu. Okan Hoca'nın transferdeki kritik noktası şudur. Kriteri şudur. Bir oyuncu alınıyorsa o oyuncunun çok yönlü olması. Galatasaray bir başka çok yönlü oyuncuyu kadrosuna kattı. Hem de genç bir oyuncuyu kadrosuna kattı. Galatasaray'ın bu tarz e, takviyelerini gerçekten tebrik ediyorum. Ben takdir ediyorum. Neden? Oyuncunun genç olması burada çok önemli. Oyuncu bir takım haline geldiğinde, takım birliği oluştuğunda oyuncuda bu oyuncu gerçekten büyük bir katkı sağlayacak Galatasaray'a ve uzun yıllar hizmet edebilecek bir isim. Monaco şu maddeyi de koydurttu sözleşmesine. Bir sonraki satıştan yüzde onluk bir karının olduğunu Monaco'nun söylemiş olalım. otuz milyon euro ödeme yapacak Galatasaray Singo için, beş milyon euro da bonus içeren bir e, sözleşme var Wilfried Singo için arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Galatasaray YouTube kanalı da e, bu konuyla ilgili tabii ki çok şey konuşulmuştu. Oyuncu ne zaman gelecek, nasıl olacak, işte e, takviye nasıl gerçekleşecek diye. Bunu da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. E, Akanji konusu artık rafa kalktı. Onu söyleyeyim. Akanji artık Galatasaray'ın transfer edeceği bir oyuncu olmaz bu saatten sonra ki Akanji de çok istemiyordu bu arada Galatasaray'ı. Ee, şu da var. Oyuncuyu Galatasaray <clears throat> e, taraftarı, Galatasaray taraftarı karşılamayacak. Çünkü neden? Şöyle bir durum var. Serap Hanım çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Süper Chat desteğiniz için Galatasaray yazılı yıldızlarla donatılı bir mesaj göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hemen beğeniyi de böyle göndermiş olalım. Galatasaray taraftarı şu an heyecanlı ve sevinçli.
Ee, şöyle diyeyim, aprondan çıkacak. Direkt aprondan çıkacak. Yani Mercedes'e bir Vito'ya biniyor. Vito'ya bindikten sonra e, gidecek. E, onu söylemiş olalım arkadaşlar. E, neden böyle bir planlama yapıldı? A, geç saatler olması, e, geç saatler olmanın dışında arkadaşlar e, taraftarı bu saatte, saat biri on beş geçiyor. Oyuncu daha yeni geldi. Bir buçuk iki gibi ancak zaten varmış olacaktı. Bu sebeple bir karşılama durumu oluşmadı. Kapı açıldı. Artık Wilfried Singo İstanbul'da diyebiliriz rahatlıkla. Bunu söylemiş olalım. Galatasaray önemli bir oyuncuyu kadrosuna kattı. Genç olması, atletik olması, çok yönlü olması, sağ bekte oynaması, sol stoperde, sağ stoperde oynaması Galatasaray için büyük bir fayda. Monaco, e, Monaco'daki performansına zaten bakacağız arkadaşlar. Nasıl bir performans sergiledi oyuncu? Buna da bakacağız, bunu da konuşacağız. Çünkü e, Monaco'nun gerçekten çok e, üzerinde emeği olduğu bir e, takviyeden, bir transferden bahsediyoruz arkadaşlar. Toplamda iki yüz maça çıkmış, on dört gol, on yedi asistle oynamış bir savunma oyuncusundan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu da önemli noktalardan, kriterlerden bir başkası. E, bunun dışında Lig birde elli iki maçı var. İtalya Serie A'da doksan sekiz maça çıkmış bir oyuncu. E, fil dişi sahilli oyuncu. Boyunun buradaki avantajı gerçekten çok önemli. bir doksan boyunda savunma oyuncularının e, fizik olarak iyi olması, kalıplı olmaları, uzun boylu olmaları da her zaman bir avantajdır. Burada Wilfried Singo'nun da e, bu fiziki özelliklere sahip olması Galatasaray için çok büyük bir fayda sağlayacak. Çok mu para verildi diye soruyorsunuz. E, otuz milyon euroluk bir para ver-, verildi ama bu para arkadaşlar, bu para gerçekten bu para Galatasaray için e, önemli, yüksek bir para olabilir ama doğru bir transfere yatırım yapıldığını buradan yüzde yüz olarak söyleyebiliriz. E, Singo gerçekten önemli bir transfer, önemli bir takviye Galatasaray adına. Galatasaray atkısıyla uçaktan indi Wilfried Singo. Hayırlı olsun Galatasaray taraftarına, Galatasaray camiasına. Biz de sizlerle paylaşmış olalım. Oyuncu geldi. Artık nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz. Singo'nun performansını açıkçası ben çok merak ediyorum. Ee, çünkü gerçekten önemli bir takviye, önemli bir oyuncu. Böyle bir oyuncuyu Galatasaray'ın kadrosuna katması e, Şampiyonlar Ligi açısından da Galatasaray'a büyük bir katkı sağlayacak. Şampiyonlar Ligi kadrosuna Galatasaray'ın direkt olarak yazacağı isim Wilfried Singo. Bunu da paylaşmış olalım. Galatasaray'ın e, şöyle diyeyim, Galatasaray'ın bu Stoper tandemini düşündüğümüzde, Davinson Sanchez ve Abdülkerim tandemini düşündüğümüzde Wilfried Singo e, Galatasaray için üçlü sistemde de oynayabilecek bir oyuncu. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Galatasaray için bu yönü de büyük bir fayda, büyük bir avantaj sağlıyor. Ee, onu da söylemiş olalım. Oyuncu İstanbul'a geldi. Wilfried Singo İstanbul'da Galatasaraylılara hayırlı uğurlu olsun. Tabii ben şimdi oyuncunun e, gelmesiyle birlikte tabii ki büyük bir kitle şu an e, şey yaptı. E, Galatasaray YouTube yayınına gitti şu an. E, çok normal. Gayet iyi. Şöyle yapalım. Singo ile ilgili canlı yayını izleyelim. Yayına kaldığımız yerden devam edelim. Az sonra birlikteyiz.